Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de balık biberden kahvaltılık turşu yapacağız. Öncelikle şu saplarını ayırıyorum. Şöyle tavamızda, yanmaz tavamızda çok hafif böyle yağ sürüyorum. Biberlerimizi şöyle hafiften kızartır gibi közlüyoruz. Biberlerimiz közlenirken şöyle bir su bardağı üzüm sirkesi, bir su bardağı su, bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı da kaya tuzumuzu ekleyip beş dakika ocağımıza alıp kaynatıyorum. Biberlerimi közledim. Şöyle sosumu da kaynattım beş dakika. Burada da beş diş sarımsağım var. Önce sarımsaklarımı şöyle altına gelecek şekilde koyuyorum. Sonra biberlerimi. Kışın kahvaltı sofralarınızda acı severler için gerçekten güzel bir tarif arkadaşlar. Kışın soğuk havada gayet güzel oluyor bu tarif. Şöyle kavanozuma dolduruyorum hepsini. Ardından sıcak olarak sosumuzu döküyorum.
Ağzını sıkıca kapatacağım. Şöyle ağzını sıkıca kapatıyoruz. Hava almasın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Ertesi güne de yiyebilirsiniz. Kışa da saklayabilirsiniz. Karanlık bir ortamda. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.